Merhaba, benim adım Sultan. Çok güzel bir masal dinlemeye ne dersin? Evet dediğini duyar gibiyim. Tamam, o zaman başlıyoruz. Masalımızın adı Kral ve Kraliçenin Azmi. Bir zamanlar uzak bir krallıkta güzel bir sarayın içinde kral ve kraliçe yaşarmış. Bu krallığın halkı onları çok seviyor ve hayranlıkla izliyorlarmış. Ancak kral ve kraliçenin mutluluğu tam değildi. Çünkü henüz senin gibi tatlı, güzel ve akıllı bir çocuğu yoktu. Her gece kral yıldızlara bakar, dilek dilerdi. Sevgili yıldızlar, bize bir çocuk bahşedin. Bir veliahtımız olsun, krallığımızı ileride yönetebilecek birisi. Kraliçe ise gözlerini kapatır ve kalbindeki dileği yıldızlara fısıldarmış. Günlerden bir gün krallığın en bilge kahini saraya gelmişti. Kral umutsuzca ona dönerek, "Ey bilge kahin, ne yapmalıyım? Çocuğumuzun olmaması beni derinden üzüyor," demiş. Kahin gülümseyerek cevapladı. "Kralım, size şöyle güzel bir önerim var. Yedi büyülü ormana gidin ve her bir ağaca birer dilek fısıldayın. Belki de dilekleriniz kabul olur." Kral ve kraliçe hemen kalktılar ve yedi büyülü ormana doğru yola çıktılar. Ormanda yemyeşil ağaçlar ve şelaleler vardı. İlerledikçe bir ağaç gördüler ve kral dilek fısıldadı. "Bir çocuk isterim, krallığımıza bir veliaht gelsin." Kraliçe de dileğini fısıldadı. Diğer altı ağaca da dileklerini fısıldayan kral ve kraliçe saraya geri döndüler, beklemeye başladılar. Birkaç ay geçti. Sonra sürpriz bir şekilde kraliçe hamile olduğunu öğrendi. Haberi duyan halk sevinçle coştu ve bütün krallık kutlamalarla dolup taştı. Ancak kraliçenin hamileliği çok zor geçiyordu. Onunla birlikte büyüyen bebek onu güçsüz bırakmıştı. Doktorlar ve büyücüler elinden geleni yaptı. Ancak hiçbiri kraliçeyi tamamen iyileştiremedi. Kral pes etmek istemiyordu. Geceler boyu dualar ederken bir peri rüyasına girdi. Peri krala dedi ki, "Kralım, eğer gerçekten bu çocuğu istiyorsan çok özel bir meyvenin tohumunu bulmalısın. Bu meyve yalnızca kayıp dağların derinliklerinde yetişir. Yolculuğun zorlu olacak. Ancak azmin ve cesaretinle başarabilirsin."
Kral hemen hazırlıklara başladı. Kahraman savaşçıları ve bilge kahini de yanına aldı. Kayıp dağlara doğru yola çıktılar. Uzun bir yolculuktan sonra derin bir vadide nadir bir ağaç buldular. Ağacın dallarında peri tarafından bahsedilen meyveler büyüyordu. Kral heyecanla meyveleri topladı ve saraya geri döndü. Meyvelerin suyunu kraliçeye içirdi. Ne mi oldu dersiniz? İnanılmaz bir şey oldu. Kraliçenin sağlığı aniden düzeldi ve bebek sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Bebeğe Azmi ismini verdiler. Çünkü onun doğuşu kral ve kraliçenin azminin bir zaferiydi. Azmi büyüdükçe krallığın en değerli hazine olduğunu fark etti. Ona tacı taktılar ve krallıkta büyük bir kutlama düzenlediler. Ancak Azmi'nin kaderi parlak bir gelecekten önce zorluklarla dolu bir yolculuğa işaret ediyordu. Bir gün hain büyücü olan Morjana kötü niyetiyle krallığı ele geçirmek istedi. Krallığı karanlık bir gölge düşürdü ve insanların umutlarını yok etmeye çalıştı. Azmi kendisine verilen büyük sorumluluğun farkındaydı. Halkının mutluluğunu ve güvenini geri getirmek için harekete geçti. Cesur ve akıllı biri olarak macera ormanında yaşayan ejderha şövalyelerinden yardım istemeye karar verdi. Macera ormanı gizemli yaratıklar ve tehlikeli engellerle doluydu. Ancak Azmi cesaretini hiç yitirmedi. Yolculuğun ilk aşamasında Azmi elf korucularıyla karşılaştı. Onlara krallığın zor durumunu anlattı ve onlardan yardım istedi. Elf koruyucuları doğa büyünün gücüyle krallığa yardım etmeye söz verdiler. Azmi yenilenen enerjiyle yola devam etti. Azmi'nin ikinci durağı cüce madencilerdi. Cüceler değerli kristallerin ve madenlerin ustalarıydı. Azmi, Morjana'nın gölgesini kırabilecek bir ışığı bulabilmek için onlardan yardım istedi. Cüceler en derin mağaralarında araştırmalar yapmaya başladılar ve sonunda özel bir kristalin varlığını keşfettiler. Bu kristal Morjana'nın sihrini bozabilecek bir güce sahipti. Son olarak Azmi sihirli ormanda yaşayan perilerin gizli tapınağına ulaştı. Bu arada bilgelikleriyle ünlü olan periler Azmi'ye efsanevi kılıç olan Excalibur'u sunarak güç verdi. Excalibur, doğru kalbe sahip olan kişinin elinde eşsiz bir güce dönüşüyordu.
Azmi, yardımını esirgemeyen dostları, elf koruyucuları, cüce madenciler ve perilerle birleşti, kraliyet ordusuyla beraber Morjana'nın karşısına dikildi. Büyücü, Azmi'nin kararlılığını ve gücünü gördüğünde şaşırdı. Ancak pes etmek niyetinde değildi. Azmi, Excalibur'u sallayarak içindeki cesaretiyle Morjana ile savaştı. Savaşın sonunda Azmi'nin saf kalbi kötülüğe karşı zafer kazandı. Morjana'nın gölgesi dağıldı ve krallığın üzerine güneş yeniden doğdu. Kral ve kraliçe Azmi'nin kahramanlıklarını büyük bir gururla izlediler. Krallık tekrar eski parlaklığına kavuştu ve halkı mutlulukla doldu. Azmi, sevgi dolu biri olarak insanların umutlarını canlı tutmayı ve krallığına adaletle hükmetmeyi sürdürdü. Ve böylece Kral ve Kraliçenin Azmi masalı tüm krallığa ilham oldu.